Yeşim Akbaş, hayatını Manisa'nın Demirci ilçesinde devam ettiren, iki adet güzellik salonu sahibi genç, hayvansever, başarılı bir iş kadınıydı. Anne ve babası Kütahya'da bulunuyordu. Yeşim, hobi olarak müzik ile ilgileniyordu. Yeşim, hayatını devam ettirdiği ilçede görev yapan Doğan Can Yıldız isimli komiser yardımcısı ile tanışmış, öğrenilen bilgilere göre Doğan, Yeşim'den etkilendiğini ve bir birliktelik yaşamak istediğini belirtmiş. Yeşim, ilk olarak bu talep karşısında olumsuz bir yaklaşım göstermiş, ancak Doğan'ın ısrarları yaklaşık olarak dört beş ay devam etmişti. Doğan'ın ısrarları geçen süre içerisinde sonuç göstermiş ve komiser yardımcısı olarak görev yapan Doğan ve Yeşim arasında bir ilişki başlamıştı. Yeşim, gördüğü ilgi karşısında etkilenmiş ve Doğan'a bir fırsat verme kararı almıştı, ancak hiçbir şey onun beklediği gibi olmayacaktı. Yeşim, kendi evinde konaklarken, Doğan, Emniyet Teşkilatı'nın personellerinin barınma ihtiyacını karşılamaları için yapılan polis lojmanlarında konaklıyordu. Lojman, görev yapmış olduğu emniyet binasının üst katıydı. Doğan, aslında evliydi ve evli olduğu eşiyle arasında problemler vardı. Eşi ondan ayrılmak istiyordu. Boşanma aşamasına gelmişlerdi. Doğan, Yeşim'in yaşamış olduğu ilçeye görevlendirilmeden önce Manisa merkezde görev yaparken, Emniyet Teşkilatı'nın suçluların yakalanması için kullandığı bilgi sistem ağı üzerinden eşi hakkında olan özel bilgileri usulsüz şekilde araştırmış, yapmış olduğu usulsüzlük yapılan şikayet sonucu ortaya çıkınca görev yeri değiştirilerek il merkezinden Demirci ilçesine gönderilmişti. Doğan, Yeşim ile birliktelik yaşamaya çabalarken halen resmi olarak evliydi. Ayrıca Doğan'ın boşanma aşamasında olduğu resmi nikahlı eşi, Meryem Emir'e karşı fiziksel olarak şiddet uyguladığı, hatta devletin kendisini ve vatandaşı koruması için tahsis ettiği beylik silahını başına dayayarak hayatını sonlandırmakla tehdit ettiği belirlenmişti. Meryem'in birçok başvurusu bulunuyordu ve yaşadığı şiddete dayanamayarak boşanma kararı almıştı. Doğan ile ilgili konuşan insanların vermiş olduğu bilgiler, aile hayatı ile birlikte iş ve sosyal hayatındaki problemleri ortaya koyuyordu.
Doğan'ın görev yaptığı bölgede bulunan esnaflar, onun devletin kendisine vermiş olduğu yetkiyi kötüye kullandığını, vatandaşı koruma düşüncesinden çok sanki bir kabadayı gibi hareket ettiğini, görev yapması için kendisine tahsis edilen beylik silahını eline alarak, işletmelerin içerisinde güç göstergesi yapar gibi hareketlerde bulunduğunu, hatta ikamet ettiği kiralık ev içerisinde alkollü bir halde bulunurken, görev yapması için kendisine tahsis edilen beylik silahını ev içerisinde ateşleyerek eve zarar verdiği ve çevrede bulunan vatandaşların hayatlarını tehlikeye attığı belirlenmişti. İddialara göre Doğan, sadece Yeşim ile değil başka kadınlarla da birliktelik yaşıyordu. Yeşim, birliktelik yaşadığı insan hakkındaki gerçeklerden ve başına gelecek vahşetten habersizdi. Yeşim on dört Nisan iki bin yirmi üç günü başına geleceklerden habersiz şekilde polis lojmanlarında bulunan Doğan'ın hayatını devam ettirdiği daireye gitmişti. Vahşet dolu olay ise bundan sonra yaşanmıştı. Polis lojmanından silah sesi duyulmuş ve kimse ne olduğunu anlamamıştı. Ses, Doğan'ın konakladığı daireden gelmişti. Sesi duyan polis memurları hızlı şekilde Doğan ve Yeşim'in bulunduğu daireye gitmişti. Yeşim, başından vurulmuş halde yerde yatıyordu. Doğan ise daireye gelenlere ne olduğunu bilmediğini, uyuduğunu ve silah sesi ile uyandığını söylemişti. Acil çağrı merkezine haber verilmiş ve olay yerine gelen sağlık ekipleri, Yeşim'i hastaneye kaldırmış. Ancak yapılan bütün müdahalelere rağmen Yeşim hayatını kaybetmişti. Yaşanan olay, polis lojmanında yaşandığı ve olayın içerisinde şüpheli bir emniyet personeli bulunduğu için soruşturma jandarma teşkilatı tarafından yürütülmüştü. Komiser yardımcısı olarak görev yapan Doğan Can Yıldız'ın iddiasına göre kendisi bir şey yapmamış, Yeşim hayatını kendisi sonlandırmıştı. Ancak Yeşim'in ailesi ve yakınlarının vermiş olduğu bilgilere göre Yeşim'in bunu yapmasını gerektirecek bir durum bulunmuyordu. Acılı aile kızlarının kendi hayatını sonlandırdığına inanmadıklarını belirterek olayın araştırılmasını istediklerini belirtmişti. Yaşanan olayda olay yerine ilk gelen kişiler silah sesini duyan lojmanda ve o saatte görevde bulunan polislerdi. Bu durum, konunun araştırılmasındaki süreci etkileyecek ve yaşanan olaylar daha sonra ortaya çıkacaktı. Konunun araştırılmasına yönelik yapılan çalışmalarda, olay yeri ve balistik incelemesiyle birlikte Yeşim ve Doğan'ın kullanmış olduğu cep telefonlarına incelenmek üzere el konulmuştu. Cep telefonları üzerinde yapılan incelemelerde, Yeşim ve Doğan arasında geçen konuşmalarda, Yeşim'in Doğan hakkındaki gerçekleri öğrendiği ve birlikteliği bitirmek istediğini belirten ibareler belirlenmişti. Yeşim, Doğan'ın evli olduğunu ve kendisi gibi başka sevgililerinin olduğunu da öğrenmişti.
Yeşim, iyi bir insan zannettiği Doğan'ın aslında nasıl bir insan olduğunu bilmiyordu. Bu durum Yeşim için büyük bir problemdi. Tek isteği bir an önce Doğan'dan uzaklaşmaktı. Yeşim'e ait cep telefonunda yapılan incelemede, Yeşim'in güzellik salonunda kullandığı bir cihaz ile ilgili olarak teknik servis desteği almak için bir şahısla sözleştiği belirlenmişti. Kendi hayatını sonlandırmayı düşünen bir kişinin, işi ile ilgili olarak bu tarz işlemleri takip etmesi, hayatın normal akışına uygun bir durum değildi. Yapılan araştırmadaki çelişkili durumlar, araştırmanın ilk aşamasında kendisini göstermişti. Yapılan araştırmada Doğan'ın acil çağrı merkezini aradığında, yardım isterken eşinin silahla oynarken kendisini yaraladığını belirttiği, daha sonra olay yerine silah sesini duyarak gelen mesai arkadaşlarına ise, kendisinin olay sırasında uyuduğunu ve silah sesine uyandığını belirttiği ortaya çıkmıştı. Yaşanan şüpheli durumlar bununla da sınırlı değildi. Yapılan araştırmada olayın gerçekleştiği ilçe emniyet binası üstündeki lojman ve çevresinde yapılan güvenlik kamerası incelemesinde yaşanan olay ile ilgili detaylar belirlenmişti. Silah kullanılarak işlenmiş suçlarda yapılan balistik incelemesi, suç aletini kullanan kişinin belirlenmesinde temel olan verilerin elde edilmesini sağlıyordu. Ateşlenen silah, parmak izi tespit edilmesiyle birlikte, yaşanan patlama sonucu silahı kullanan kişinin elinde gözle görülmeyecek düzeyde barut kalıntısının yayılmasına sebep oluyordu. Bu durum, yapılan el swapları ile belirleniyordu. Olay yerine gelen, olay yeri inceleme ekipleri suç aleti olan silahı aramış, ancak silah belirtilen iddiaya göre ev içerisinde bulunamamıştı. İddiaya göre Doğan'a ait beylik silahı, olay yerine gelen polis arkadaşlarının aracında, torpidoda, bir havluya sarılı vaziyette bulunmuştu. Normal şartlarda, olay yeri uzmanları dışında kimsenin dokunmaması, yerinden hareket ettirmemesi gereken en önemli delil olan suç aleti yerinden alınmıştı. Bu detay ile ilgili olarak Doğan'ın silahı alarak kendisine zarar verme ihtimaline karşılık olarak önlem amaçlı yerinden alınarak araca konulduğu belirtilmişti. Ancak yaşanan olayda önlem almanın tek yolu bu değildi. Önlem, olayı gerçekleştirmiş olduğu şüphesi bulunan Doğan üzerinde alınmalıydı. Daha sonra silah üzerinde yapılan incelemede ne silahın sahibi olan Doğan'a, ne de silah kullanarak kendi hayatını sonlandırdığı iddia edilen Yeşim'e ait bir parmak izi belirlenememişti.
Bu durum, silahın yaşanan olaydan sonra temizlenerek delil karartıldığının açık bir göstergesiydi. Ayrıca yapılan el swap'ında Doğan'ın elini yıkadığı ve elinde kolonya kalıntısı olduğu belirlenmişti. Doğan ilk olarak bu durumu inkar etse de bu görüntüler güvenlik kameralarına yansımıştı. Elde edilen bulgular karşısında Doğan kendisine yardım için daireye gelen arkadaşlarının kendisi şoka girdiği için şoktan çıkarmak amaçlı kolonya kullandığını belirtmişti. Ancak şoka giren kişi üzerinde kolonya kullanılmasının mantıklı açıklaması, kişiye kolonyanın koklatılması veya yüzüne sürülmesi şeklinde olabilirdi. Kolonyanın el üzerinde kullanılması muhtemel bir delil karartılmasına sebep olabilirdi. Bu durum, sivil bir şahıs tarafından gerçekleştirilse, şok etkisiyle yaşanmış olabileceği savunulabilirken, bir emniyet mensubunun bu tarz bir hataya sebebiyet vermesinin kabul edilebilir bir tarafı bulunmuyordu. Ancak yapılan işlemin bilinçli bir şekilde yapılmış olma ihtimali, yaşanan vahşet dolu olaya farklı bir boyut kazandırıyordu. Bu somut bir şekilde delil karartmaydı. Ayrıca, olay ile ilgili bilgi veren, Doğan'ın yüzünde ve vücudunun farklı noktalarında bulunan tırnak izleri dikkat çekiyordu. Kendisi ise, yüzündeki izlerin kedi tarafından gerçekleştirildiğini, vücudundaki izlerin ise görev yaptığı yerde bulunan bir suçlu ile mücadele ederken gerçekleştiğini belirterek kendisini savunmaya devam ediyordu. Yürütülen araştırmada skandallar büyüyor ve delil karartmaların ardı arkası kesilmiyordu. Yapılan güvenlik kamerası incelemelerinde yaşanan olaydan sonra Doğan'ın ev içerisinde kıyafetlerini değiştirdiği de belirlenmişti. Bu durum, kıyafetlere karışmış olabilecek atış artıklarının yok edilmesini sağlamak için yapılmış bir davranış olabilirdi. Yaşanan olay ile ilgili olarak ifadesi alınan Doğan'ın meslek arkadaşı olduğu belirlenen şahısların ise, olay ile ilgili olarak çelişkili ifadeler verdiği ve bu ifadeleri daha sonra değiştirdiği belirlenmişti. Yeşim'in cansız bedeni üzerinde yapılan inceleme ise, yaşanan olayın nasıl gerçekleştiğini açıklar nitelikte sonuçlar ortaya koymuştu. Yeşim'in cansız bedeninde yapılan incelemede başına isabet eden merminin sağ kulak arkasına yaklaşık olarak dört beş santim uzaklıktan giriş yaptığı belirlenmişti. Yeşim'in suç aletini kullanarak, kendisini baş kısmının arkasından yaralayarak, kendi hayatını sonlandırması biyolojik yapısı göz önünde bulundurulduğunda bir insanın gerçekleştirebileceği bir olay değildi. Yaşanan vahşet dolu olayın ardından jandarma ekipleri tarafından tutuklanan Doğan Can Yıldız hakkında, kadına karşı kasten hayatı sonlandırma ve kamu görevine ait araçları suçta kullanma suçlarından ağırlaştırılmış müebbet suçlamasıyla dava açıldı ve açılan davada Doğan Can Yıldız beraat etti.
Mahkeme heyeti, kişinin suçunun sabit olmadığını ve şüpheden sanık yararlanır ilkesinin göz önünde bulundurulduğunu belirterek, Doğan'ı suçlu görmemiş ve beraatine karar vermişti. Ailenin avukatları bilirkişi raporunun objektif olmadığını belirterek yeniden rapor hazırlanması, ayrıca yerel mahkemenin eksik değerlendirilmelerle verdiği beraat kararının kaldırılması ve Doğan hakkında kadına karşı kasten hayatı sonlandırma suçundan yargılanması talebinde bulundu. Aile avukatları, sanık Doğan'ın delilleri kararttığını ve çelişkili beyanlar verdiğini, Yeşim Akbaş'ın kendi hayatını sonlandırdığı kanısının somut delillerle desteklenmediğini belirterek itirazda bulundu. Ancak ailenin bu talebi istinaf tarafından reddedildi.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.